Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere halı yapımında buklet hav yöntemini göstereceğim. Bukletler de bukle e, iplikleri de yine hava benzer. Havdakiler kesik uçludur ipliklerimiz. Çünkü kesmiştik hatırlarsanız. Ya da kesmeden de bu şekilde uçları görünür kesik vaziyette. Buklede ise böyle halkalar halinde görünür. E, tufting halılarda bu yöntem kullanılır. Ama şimdi ben size el halıcılığında nasıl yapabileceğimizi göstereceğim. Bunun için öncelikle bukle ipliğimizi bez ayağı düzeninde çözgü ipliklerinin arasından geçiriyorum. Biraz gevşek vaziyette bırakıyorum. Ardından bir kalem yardımıyla ya da bu da şey de olabilir, bir örgü şişi ya da ince metal bir şiş de olabilir. Çözgü ipliğinin üzerinden geçen yeşil ipliğimi kalemle aradan doluyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Dolamaya devam ediyorum. Hep çözgünün üzerinden geçen kısımda dolayacağım. Şu şekilde. Bunu yaptım. Bu işlemin ardından zemin ipliğim olan bu e, ham pamuk ipliğiyle iki sıra bez ayağı sırası atacağım. Bu bizim buklet ipliklerimizin sıkışmasını ve çıkmamasını sağlıyor. Böyle sıkıştırdıktan sonra düzenli biçimde sıkıştırıyorum iyice. Kalemimi çekiyorum. Yine sıkıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi bir sıra bukle ipliğiyle hav yapmış oldum. Şimdi şunu da göstermek istiyorum sizlere. Bu buklet efekti boylu boyunca da olabilir. Bir atkı sırası boyunca ya da bir desene bağlı olarak e, tasarımın belirli alanlarında da gösterebiliriz bukleti. Şimdi bukleti yine onu göstereceğim. Bir alana kadar bez ayağı düzeninde yerleştirdim. Ondan sonra çözgülerimin arkasından geçiriyorum. Tekrar bez ayağı düzeninde yerleştiriyorum. Yine kalem yardımıyla çözgünün üzerinden geçtiği alanlarda kalemle şöyle sarıyorum kalemin üzerine.
Buradan sonra da bu kısmı saracağım. Böyle düzenliyorum arkadaşlar. Hepsinin eşit boyda olmasını sağlamak için. Sonra tekrar iki sıra bez ayağı atıyorum. Burada sıkıştırmanız önemli. Aynı sırada farklı renklerde buklet efektleri de verebilirsiniz. Şimdi kalemimi çıkardığım zaman görüyorsunuz, orta kısım bez ayağı düzeninde boş ve kenarlarda buklet havlarımız var. Ee, bu, bu videomuzu burada sonlandırıyorum. Teşekkür ediyorum.